Yaşamın Tatları kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Diyarbakır yöresine ait olan harika bir lezzetle geldim. Ben bir Diyarbakırlı olarak ilk defa bu lezzeti denedik ve çok beğendik. Bu lezzeti sizlerle de paylaşmak istiyorum. Biz çok beğendik. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Şimdi yapım aşamalarına geçelim. Öncelikle bir tavuk göğsü ve 2 adet baget kullandık. Derin bir tencereye üstünü geçecek kadar suyla bir tatlı kaşığı tuz ilave ederek pişiriyoruz. Tavuklar diğer yandan pişerken hamur aşamasına geçelim. Öncelikle 5 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 su bardağı ılık su ile hamur yoğuralım. Daha sonra toparlanan hamuru tezgaha alıp 5 dakika daha yoğuralım. Hamur ne kadar iyi yoğrulursa güzel açılır. Hem de yaptığımız yemek daha lezzetli bir hal alır. Hamuru bir köşede 10-15 dakika dinlendirelim. Bu aşamada iç harcın yapımına geçelim. 150 gram margarin veya tereyağını tavaya alalım. 1 yemek kaşığı domates ve biber salçası karışımını ilave edelim. İyicene salça kokusunu çıkarana kadar karıştıralım. Daha sonra 3 su bardağı pirinci ekleyelim. Diğer bir yanda 1 yemek kaşığı sıvı yağla 1 adet soğanı kavuralım. 1 tatlı kaşığı salça ilave edelim. Eklenen tavuk etlerini karışımın içine alalım. İyicene karıştıralım. İyicene karıştırıp kavurduğumuz karışımı pilava ilave edelim. 1 tatlı kaşığı nane, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı reyhan, 1 tatlı kaşığı köri, 1 tatlı kaşığı karabiber ve istediğiniz herhangi bir baharatla lezzetlendirebilirsiniz. 3,5 su bardağı kaynamış suyla pilavı pişirelim. Bu aşamada maydanozu ilave edip demlenmeye bırakalım. Bu aşamada yufka açalım. Videoda gördüğünüz gibi bir aparatla veya uygun bir kapakla şekiller yapalım.
Videoda görüldüğü gibi bir çorba kaşığı pilav karışımından alalım. Sıkıştırarak kapatmaya çalışalım. Hiç açıklık kalmaması lazım. Aksi halde içindeki harç dökülür ve emeğiniz boşa gider. İyicene sıkıştırma püf noktası. Dikkat etmek lazım. İki farklı kapakla şekiller yaptık. İkinci aşamada yaptığımız kapak biraz daha büyük. Size göstermek için yaptım en ince detaylarıyla. Son aşamada derin bir tencereye 1 litre su ve 1 tatlı kaşığı tuz ilave ettikten sonra kaynamaya başladıktan sonra birkaç tane hamurdan alıp suyun üzerine çıkana kadar pişiriyoruz. Suyun üzerine çıkanları alıp bir süzgeçte süzelim. Diğer bir aşamada 2 yemek kaşığı sıvı yağın içerisine pul biber veya kırmızı toz biber ilave ederek bir sos hazırlıyoruz. Tabağa aldıktan sonra dilerseniz sarımsaklı yoğurtla birlikte servis yapabilirsiniz ve en son aşamada sosunu üzerinde bolca gezdirelim. Şimdiden yapmak isteyenlere afiyet olsun. Bir videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalıma abone olmayı, yorum ve beğenilerinizi ve bildiri zilini açmayı unutmayınız. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.